Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir alışveriş videosuyla daha birlikteyim. Bu alışverişlerim yine eBay'de açık artırma üzerinden yapılmış alışverişlerdir. Eğer bu alışverişime neler yaptığımı merak ediyorsanız lütfen videonun devamını izlemeyi ihmal etmeyin. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk olarak atlayan paketimle başlıyorum. Hemen bunun içerisinden şöyle 5 tane toka, daha önceden de gördüğünüz 5 tane toka çıkıyor. Diğer küçük bir poşetimde de şöyle bir saç aparatı çıkıyor. Bu spiral yay şeklinde sarılmış, konik yay şeklinde sarılmış bir aparat. Bunun üzerinde de bir çiçek figürü var arkadaşlar. Bir diğer poşetimde şöyle çiçek şeklinde dizilmiş 2, 4, 6, 8 parçadan oluşan sünger takımı var. Ben bunların daha büyük olduğunu düşünmüştüm ama küçük küçük süngerlermiş. Yine tırnak için kullanabileceğimi düşünüyorum. Yüzümde bu tarz süngerleri henüz bir kere falan kullanmışımdır. Bir diğer poşetimden de tencere altlığı olarak geçen, lakin tencere altlığı olmak için çok küçük olduğunu düşündüğüm silikon 2 tane altlık çıkıyor. Ben bunları daha çok fotoğraf çekimlerinde kullanıyorum. Şöyle küçük bir poşetimin içerisinden 2 tane tel toka çıkıyor. Yaprak şeklinde, üçlü yaprak şeklinde tel tokalar çok şirin, çok güzel görünüyor gerçekten. Hemen devam ediyorum. Diğer bir kargo poşetimin içerisinden ise yine bir saç bandı çıkıyor ama bunun çiçekleri o kadar tatlı, o kadar güzel ki bunu da çok severek kullanacağımı düşünüyorum. Pembe çiçeklere sahip bir saç bandı. Bir başka poşetimden de az önce gösterdiğim spiral şeklinde, konik yay şeklinde sarılmış saç aparatı dediğim aparatlardan bir de ucunda sadece taş olanı çıktı. Bir diğeriyle devam ediyorum. Bunun içerisinden de kalp şeklinde, içinde böyle kelebekler, çiçekler, böcekler olan pembeli bir post-it çıktı. Hemen bir diğer poşetimden çıkan eciş bücüş olmuş, sıkıştırılmış, ezilmiş, kakılmış bir takma kirpik var arkadaşlar. Aslına bakarsanız çok fazla kirpiğim oldu. Yine de bunlara teklif vermeden duramadığımdan dolayı bir 12'li, yanılmıyorsam bunlardan 12'li set daha elime geçmiş oldu. Bunun numarası da 217'ymiş. Ve bir kirpikle daha devam ediyorum. Takma kirpikle daha. Bu da 217. Yine 217 numara. Lakin bunda kirpiklerin dizildiği misine şeffaf, oldukça güzel, daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Şeffaf misineli olanlardan elimde çok fazla yoktu. Onun için almayı çok istiyordum. Ama gördüğünüz gibi bunda kutusu ecişmiş, bücüşmüş. Ama çok şükür ki kirpiklerde bir zayiat yok. Bir başka kargo poşetimin içerisinden bunu açtım, baktım, denedim. Şöyle bir kutunun içinde Gelen bir adet kulaklık var, pembe. Buna teklif verirken çok güzel olacağını düşünmüştüm. Pembe, şirin gözükmüştü gözüme ama çok kalitesiz, çok dandik. Tavsiye etmiyorum. Daha önceden bir kulaklık daha almıştım. Siyah renkteydi. İnanılmaz derecede güzel, kaliteli bir kulaklıktı ama bu çok kötü. Şöyle kocaman bir paketin içerisinden bol bol naylonlara sarılmış, köpüklerle desteklenmiş şöyle küçük bir kutu çıkıyor. Bunun da içinden şöyle siyah bir kutunun içinde bir eyeliner çıktı. Şöyle nispeten büyük bir poşetimin, kargo poşetimin içerisinden de ilk olarak üçlü bir nail art fırça seti çıktı. Bu fırçaların kıl boyları değişiyor ama genel olarak diğer fırçalarla kıyasladığımızda uzuncalar, inceler, ince çizgilerde, detaylarda kullanabileceğiniz 3 tane güzel fırça. Bundan daha önceki videolarımda görmüşsünüz. Dolayısıyla bu ne için kullanılacak? Bir çekilişimizde kullanılacak arkadaşlar. Ve aynı paketin içinde çıkan şöyle bir taç var. Bu taçtan daha önceden benim vardı. Oradan Çin'den getirtmeye değecek bir taç değil. Bunun üzerindeki şeyler çok fazla yamulmuş, edişmiş, bücüşmüş. Bu tarz şeyleri çok fazla almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü gelen kargolar yani çok özensiz oluyor. Ücretsiz kargo olduğu için işte. Tabii iadesi alınabilirdi ama zaten çok ucuza gelen şeyler olduğu için açıkça söylemek gerekirse karşı tarafı da mağdur etmek istemedim. Şöyle bir poşetle devam ediyorum. Böyle bakınca bunu malzemeler bu poşetin içine nasıl sığdı diyorsunuz. Bir kere açtıktan sonra poşeti kesinlikle sığdırmanız mümkün değil. O kadar tepiyorlar ki içine. İlk olarak iki tane kirpik var. Birincisi ilki K08 numaralı bir kirpik. Bunun misinesi, kirpiklerin dizildiği misine yine şeffaf renkte ama kirpikler oldukça yoğun ve uzun. Bunun için birazcık dramatik bir görüntü katacaktır. Diğeri de yine K08. Bunu da yine ecişmiş, bücüşmüş. Eğer kabul ederseniz bunu da çekilişlerime dahil etmek isterim. Aynı paketin içerisinden çıkan bir başka ürün de şöyle güzel bir bileklik. Daha çok gold detayları olan bir bileklik. Değişik ebatlarda zincirleri var. Oldukça şık olacağını düşünüyorum. Ve lila mor rengin hakim olduğu bir bileklik seti. Daha içinde bolca bileklik var. Umarım kullanabilirim diyorum. Şöyle küçük bir paketin içerisinden de 4 tane alet çıkıyor, aparat çıkıyor. Bunlar ne için kullanılıyor derseniz bunlar aslında sivilceler için kullanılıyor. Tam olarak ismini bilemeyeceğim. 4 tane aletten. Oldukça büyük bir paketin içinden de Bir tane taç çıkıyor. Bu tacı çok beğendim. Zımba detayları var. Dizi dizi zımbalar var. İnanılmaz derecede beğenerek teklif verdiğim ve elime geçince de aynı derecede beğendiğim, sahip olduğum için mutlu olduğum bir ürün. Aynı paketin ikinci ürünü de bir makyaj çantası. Bunu resimde daha güzel olarak düşünmüştüm. Elime geçince biraz bir parça hayal kırıklığına uğradım. Ama almış bulundum. Ve son olarak şöyle bir paketin içinden, ki bu paketin yarısı ambalajlarla dolu, şöyle bir fırça seti. Tabii bunun üzerine Bobbi Brown yazıyor ama sonuçta Çin'den gelen bir çakma ürün. Şöyle güzel bir kabı var. Açıyorsunuz. İki tarafında, iki kapakta da ufak keseler var. Fırçalar bu keselerin içerisine konulmuş ve arada da bir cep oluşturulmuş. Fermuarla açılıp kapatılabilen. Peki bu fırça setin içinde neler var diye sorabilirsiniz. Büyük fırçalarla başlamak istiyorum. Öncelikle üzerinde blush yazan allık bir adet allık fırçası beni karşılıyor. Daha sonra bronzer ibaresi bulunan üzerinde bir fırça. Kıllarının sertliği de fena değil. Yani yumuşaklığı fena değil diyelim. Çok yumuşak diyemeyeceğim ama idare eder. Face Blender yazan bir fırça daha var. Bunun kılları krem rengi, beyaz işte açık renkli. Bu daha yumuşak bir fırça. Hemen diğer göze geliyorum. Diğer göze bir tane fondöten, kedili fondöten fırçası var. Üzerinde eyeshadow ibaresi bulunan bir fırça beni karşılıyor. Bu fırçadan daha önce hiç sahip olmamıştım bu tarz bir fırçaya. Bu arada kıllarının kesimleri de çok hoş değil. Arada uzun kıllar var. Evet, dökülmüyorlar. Yıkamadım şu an tabii ki ama çektim. Dökülmüyorlar ama kılları düzgün kesememişler. Cream Shadow. Krem far uygulayabileceğiniz bir fırça. Ultra Fine Eyeliner yazan bir eyeliner fırçası. Ben bu fırçalarla eyeliner'ı pek uygulayamıyorum ve bu eyeliner uygulaması için inanılmaz derece kalın bir fırça. Belki far uygularken detay çalışması yapılabilir. Lakin eyeliner için hiç uygun olduğunu düşünmüyorum. Bir adet far fırçası daha. Bu karıştırma fırçası olarak diyemem ama yumuşak, tombik bir fırça. Diğer fırçam kaş fırçası. Eyebrow fırçasıymış. Bu da açılı, kesik uçlu bir fırça ama kılları inanılmaz derecede sentetik. Hiç beğenmedim. Aşırı derecede naylon naylon bana bakıyorlar. Muhtemelen diğer fırçalar da orijinal kıl falan olduğunu düşünmüyorum. Mutlaka ki kimyevi şeyler taşıyor. Fakat bu özellikle çok çok kötü bir fırça. Ve son olarak üzerine concealer yazan Şöyle kapaklı bir fırça geliyor. Kapağı açıyorsunuz ve içerisinden eciş bücüş olmuş iğrenç bir fırça çıkıyor. İşte benim alışverişim bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla videola birlikte olabilmek için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.